Bodrum Güllük'e geldik. Güllük değil mi buranın ismi? Güllük. Tekne çekim yapacağız. Sabah 5.30. Bodrum'a çekime gidiyoruz arkadaşlar.
Bu mesela Insta bile değil, Insta 360. Bence bunu
Şu an petrol ofisinde durduk. Yakıt alıyoruz. Yakıt alacağız muhtemelen. Açık değil mi?
Market açık değil. Gidiyoruz Bodrum Güllük'e. Tabii ki de gezmeye gidiyoruz. Nah gezmeye gidiyoruz. Tekne çekimine gidiyoruz.
Evet.
Sabah 8.30 ama biz kaçta kalktık? 5.55'te kalktık.
5.55.
Anca geldik Bodrum'a Kuşadası'ndan.
Ne?
Arcadia 85 tekne çekimine gidiyoruz. 25 metrelik bir tekne. Havalı güzel bir tekne. Spor tekne. Öyle bir Lamborghini havası var teknede. Basık bir tekne. Yani bakalım nasıl bir sonuç alacağız, göreceğiz. Göcek'te gittim ya azimut çekmeye.
Evet.
Azimutu olsaydı bak şu an mesela o heyecanı tekrar yaşardım ben ama Arcadia 85 öyle bir heyecan vermedi bana. Bakalım. 25 metre neticede.
25 metre çok uzun değil o zaman.
Yani normal şartlarda büyük bir tekne ama
Neyi için çekiyoruz peki?
satacakmış sahibi.
Satacak değil mi?
Aynen, satıp farklı bir tekne, daha büyük bir tekne alacak herhalde. Tekne
Satmak için çekiliyor tekneler genelde. Bir de kiralanmak için talep oluşuyor tekne çekimlerinde.
tabii
Başka bir talep oluştuğu zamanlar oluyor mu tekne çekimlerinde?
başka bir talep ya böyle yeni bir teknedir. Tanıtım için fuarlarda falan öyle bir çekim olur.
Tanıtım için. Evet.
Ama genelde işte hani emlak çekimi gibi düşün. Bu tekneyi sahibi satacak, bize çektiriyor.
O zaman bugün bu tecrübemizi güzel bir şekilde arkadaşlara paylaşacağız.
Tabii tabii güzel olacak. Farklı bir çekim olacak. Hava da güzel. Güzel bir hava yakaladık.
Hava 10 numara biliyor musun? 10 numara hava.
Sabah biraz tabii soğuktu ama.
Karşılayacaksınız sanırım, değil mi? Aramış mıydınız?
Aradım aradım. Biliyor burada olduğumuzu.
Tamam, arayın sizi, şimdi geldik biz hemen karşılasın. Şurada Engin.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Burası marina dediler ama burası bir tek balıkçı marina.
Sabah drone çekimi alacağız. Akşamüstü Kızıllık'ta da bir drone çekimi alacağız. Öğlen civarında da teknenin iç detaylarını alacağız. Teknenin de çekimi satışı için gerçekleştireceğiz. Çekimler vesaire hepsi teknenin satışı için olacak. Kiralama vesaire falan değil. Çok güzel bir sabahtayız ya. Çok güzel bir gün. Hiçbir şekilde rüzgar yok. Tam tekne çekimi için muazzam bir hava.
Kanat şey olmuş lan. Kanat yarılmış.
Ciddi misin?
Oha! Kanada bak.
Hadi canım. Çekimimizin kamera bölümündeyiz. Erkan abi fotoğrafla boğuşuyor.
İşte dar açılardayız abi şu an. Dar sularda geziyoruz. Burada şimdi şu iki tane çerçeveye sokacağım. Bu şekilde bir klozet alacağım. Çorbam burada da girecek kadraja.
Kayıttayım.
Evet, bahsettiğimiz gibi şu an altın saatteyiz. Ve muazzam görüntüler alıyoruz abi. Tekneyi göstersene bir kamerayla. Abi görüntüye bakar mısın ya? Evet, drone'u indirirken de alıver sana zahmet. Tam tekneyle beraber.
Bir çekimin daha sonuna geldik. Çok keyifli bir çekimdi. Erkam abiyle çekim yapmak ekstra bir keyifli zaten. Hava o kadar güzel ki görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Yani bu kadar güzel olamaz ya. Gün batımları kışın daha güzel.